Dolunay var. Hatırlamaya çalış. Sen daha küçüktün. Ne zaman dolunay çıksa heyecanlanırdın. Umut etmeyi öğrenmelisin oğlum. Hayatla ilgili, ilişkilerinle. Umut bir düşman değildir. Onunla arkadaş ol.
Baba, Rudra nerede acaba?
Ne oldu? Terasta herhalde kızım. Dolunay var, gördün değil mi? Rudra Dolunay'ı çok sever.
Ben de senin gelmeni bekliyordum.
Az önce baban söyledi. Dolunay'ı izlemeyi çok seviyormuşsun. Ama sen bana ay için sadece benekleri olan sıradan yuvarlak bir şey demiştin.
Ben de herkes gibi bazen yalan söylerim. Bugün işe gitmedim. Çünkü doktor gözlerine bakarken yanında olmalıydım. Doktor odadan çıktıktan sonra bile ben çıkmadım, hala bekledim. Çünkü yanında olmak istedim. Neden bunu bilmiyorum ve sen de lütfen sormam. Bu gece ay gerçekten de çok güzel.
Küçükken ne zaman dolunay çıksa annem ve babamla birlikte terasta yatardık. Ama onlar gittikten sonra bile dolunayı her gördüğümde içim garip bir huzurla doluyor.
Ay Umut verir Paro. Hava ne kadar karanlık olursa olsun, ay parlaktır, bize gülümser. Bize yalnız olmadığımızı hatırlatır gibi. Belki bizden uzakta ama aslında bizi izliyor ve hep kolluyor. Ben de çok geceyi böyle geçirdim. Çöldeyken hep yalnızdım. Sadece ay ve ben. Ama biz de hep terasta uyurduk. Annem, babam ve tabii ben. Ama bir yandan da bir sürü sivrisinek olurdu. Burada sadece annem ve ben vardık.
Eğer seni zorluyorsa anlatma. Bir şey anlatmak zorunda değilsin.
Hayır. Bu sorun ve bu acı. Ben bunu seninle paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar kimseye anlatmadım bunları. Ama şimdi sana anlatmak istiyorum. Çünkü sana gerçekten, gerçekten güveniyorum Paro. Senin de bana bu şekilde güvenmeni istiyorum. Laila'nın seninle aramıza girmesini istemiyorum demiştim ya. İşte o zaman bunu kastetmiştim.
Sana sonuna kadar güveniyorum binbaşı.
Eskiden buraya böylece uzanırdım. Sonra o gelirdi. Yanıma gelirdi ve sonra tam önümde yere otururdu. Bana şarkı söylerdi. Ah. Bana şarkı söyler misin Paro? O şarkıyı istiyorum. O şarkıyı hiç sevmiyorum. Bana kötü şeyler hatırlatıyor. Sakın söyleme. Bir daha sakın söyleme o şarkıyı.
İyi ama Rudra, bana demiştin ki o şarkıyı bir daha duymak istemiyormuşsun.
Hadi söyle. Benim için son kez söyle.
Lütfen.
जोत जला दे, मोह मिटा दे, कर काया निहाल जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। मण में थे हो, कण में थे हो, सृष्टि रा भरतार जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। प्रेम रो रंग भक्ति रो संग, मिनक बनावे महान जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी।
दिल की धड़कन सुनी।